Malumlarınız olduğu üzere Hakkari'mizin güven ve huzuru birinci önceliğimiz. Burada vatandaşlarımızın mal ve can güvenliğini korumak için de sahada kolluk birimlerimiz yirmi dört saat esasına göre faaliyetlerine devam ediyor. Vatandaşlarımız, özellikle kadınlar, yaşadıkları zorlukları bildirerek hem kolluk birimlerine hem de ŞÖNİM gibi Aile Sosyal Politika Müdürlüğümüze bağlı şiddet önleme merkezleriyle yaşadıkları zorlukları ortadan kaldırmak için arayış içindeler. Bu da kadının bilinçlenmesi, Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart yaklaşırken bizim tarafından dikkatle takip edilen önemli parametre. Burada meydana gelen olayların tüm dökümleri rapor halinde bize sunuluyor. Meydana gelen yirmiye yakın vakanın nedenleri, failleri, mağdurları, bunlarla birebir Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü görüşüyor. Bunlarda uygulanması gereken tedbir kararları, her anlamda önleyici tedbirler, başta olmak üzere ailenin ihtiyaç duyduğu ekonomik tedbirler varsa onlara da dahil olmak üzere gizlilik riayet edilerek her bir vaka, vaka analizi şeklinde bizim tarafımızdan değerlendiriliyor ve sahadaki uygulamayı yakinen takip ediyoruz. Kadına karşı şiddetteki en önemli şey bu şiddeti üreten nedenlerin ortadan kaldırılması, önleyici tedbir açısından en temel paradigma. Devletin de yapmaya çalıştığı, bizlerin de yapmaya çalıştığı şey şiddeti ortaya çıkaran etmenleri analiz edip bunlara yönelik tedbir geliştirmek. İlimiz açısından en önemli parametrelerden bir tanesi de trafik güvenliği. Çok şükür Ocak ve Şubat aylarında ölümlü bir trafik kazamız meydana gelmedi. Bizim açımızdan çok sevindirici. Bu anlamda da bütün hemşehrilerime, Hakkarililere şükranlarımı arz ediyorum. Diğer bir önemsediğimiz konu da e, maalesef e, geçen yıl intiharlar konusunda ciddi zorluklar yaşadık. Bunları da yakından takip ediyoruz. E, geçen yıl meydana gelen e, intihar vakalarının analizlerini, intihar eylem planı çerçevesinde arkadaşlarımız yakından takip ediyor. Ocak-Şubat aylarında geçen yıl dört e, intihar vakası meydana gelmişti. E, bu sene de aynı sayıda bir maalesef e, intihar olgusuyla karşı karşıya geldik. Genel olarak baktığım perspektif bu. Hırsızlık olayları, e, narkotikle mücadelede ciddi anlamda kolluk birimlerimizin başarısı var. Dolandırıcılık konusu ülkemizin ve şehrimizin şu andaki en önemli asayiş sorununa dönüşmüş durumda, dönmek üzere. Dolandırıcılığa karşı da güç birliği talep ediyorum. Vatandaşlarımızın mal ve hizmetleri alırken e, aldıkları ve satın aldıkları kişilerin gerçek kişi olduklarından, bu hizmeti ve malı sunan kişi olduklarından emin olmadığı müddetçe hiçbir ödemenin yapılmaması büyük önem arz ediyor. Ee, kadına karşı şiddette de kadınların kendi hak ve hukuklarını bilerek e, mağdur olmalarını engelleyecek şekilde bilgilendirme çalışmaları ve onların her türlü şartta yanında olma irademizde kesintisiz devam ettiriyoruz. Ee, önemli olan ülkemizin huzuru, Hakkari'nin huzuru.